Merhaba arkadaşlar, Lüzumsuz Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lav lambası yapacağız. Ee, arkadaşlar lazım olan malzemelerimiz ee, gıda boyası, su ve yağ. Ee, hemen suyumuzu koyuyoruz. Böyle büyük bir kaba ihtiyacımız var. Bir saniye, ben kamerayı elime alayım. Büyük bir kaba ihtiyacımız var ve suyumuzu döküyoruz. Bu kadar su yeter. Bir bardak su. Sonra yağımızın tıpasını açıyoruz diye ses çıkar. Sonra yağımızı döküyoruz ve aslına kadar yağ koyuyoruz. Bu kadar yağ yeter. Allah, gıda boyası döküldü. Bu kadar gıda boyası da yeter zaten. Gıda boyasını da döküyoruz. Ve bir tane malzemeyi söylemeyi unuttum ben size. Onu nereye koydum ben? Neredesin Alka-Seltzer? Hop, bunu böyle tutayım. Bu elimi sanırım. Bir tane de Alka-Seltzer lazım. Alka-Seltzer veya başka tozlar. Şimdi izleyin. Ve görün. Bekleyin. Ben şu Alka-Seltzer'leri dört beş parça yapıyoruz. Beraber atalım. Hop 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 hop. Bakın. Tepkime başladı. Uhu. Cumbul cumbul. Bakın ne oluyor. Acaba ne oluyor içeride? Beni duyuyor musunuz? Bakın. Cumbul cumbul. Böyle biraz sallayalım bakalım. Uhu. Uhu. Cumbul bell, cumbul. Bakın nasıl oldu. Daha çok Alka-Seltzer atarsanız daha çok görürsünüz. Bay bay.